Selam arkadaşlar. Bir beyin fırtınası bölümü için birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar birim kesirlerin toplamının bir olduğu durumlarda e, ne tür sorular sorulabilir? Sorular nasıl sorulabilir? Çözümlerinde hangi teknikler kullanılmalıdır? Nelere dikkat edilmelidir? Gibi tek bir soru çözümü üzerinde konuşamayacağımız, e, tek bir soruyla anlatamayacağımız ve anlaşılır kılamayacağımız bu kısımları bu bölümde tartışacağız. Umarım bu bölüm sizler için de yararlı olur. Çünkü birçok ayrıntıyı, birçok tekniği buradaki sorular içerisinde kullanacağız arkadaşlar. Takip etmenizde de yarar var. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben size iki tane birim kesrin toplamının bir olduğu durumu versem ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bakın birim kesir, birim kesir diyorum da nedir birim kesir arkadaşlar? Bir bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü ifade edendir. Mesela şöyle bir şey yapayım. Birim kesir diyerek yazayım. Birim kesir, eğer siz bütünü üç parçaya bölmüşseniz her bir parça bir bölü üçü gösterir. Ya da bir bütünü yediye bölmüşseniz her bir parça bir bölü yediyi gösterir. Yani bunların her biri bir birim kesir olur. Şimdi ben iki tane birim kesirin toplamının bir olduğu durumlarda ne tür e, sorular çıkabilir ya da soru nasıl sorulabilir kavramı üzerine gideceğim. Tabii ki iki birim kesirin toplamının bir olduğu o durumu diyerek soruyu sormazlar. Nasıl sorarlar? M ve N e, arkadaşlar nedir? Elemandır, sayma sayısı diyebilirler. Ya da M ve N elemandır, doğal sayı diyebilirler. M ve N elemandır, tam sayı diyebilirler. Böyle durumlarda işte nedir? bir bölü M artı bir bölü N'nin bir olduğu bu durumda işte M ve N tam sayıyken, doğal sayıyken, sayma sayısı iken M ve N ile ilgili işlemler sorabilirler. Mesela nedir? M çarpı N nedir? Ya da M artı N nedir gibi sorular sorabilirler. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki tane birim kesirin toplamı bir ise burada tek seçeneğimiz var. Başka bir alternatifimiz yok. <clears throat> Bu iki kardeşimizin de sadece ve sadece bir bölü iki olması gerekir arkadaşlar. Yani birinci birim kesirde bir bölü iki, ikinci birim kesirde bir bölü iki olmalı ve bunların toplamı da bir olmalıdır. Başka bir seçeneğimiz yoktur. Bunu bilmemiz gerekiyor. Hocam bu ne işe yaradı? Zaten biz bunu görebiliyorduk. Neden yaptınız diye soracak olursanız, bakın soru tabii ki bu şekilde verilmeyecek. Nasıl verilecek? Örnek vereyim arkadaşlar. İşte bir bölü X artı y artı ne olsun arkadaşlar? üç olsun. İşte artı bir bölü x eksi y artı bu sefer beş olsun. Bu toplamın bir olduğu ne için? M nedir? X ve Y elemandır. Ee, ne yapalım? Sayma sayısı için. Ya da sayma sayısı için demeyeyim. Çünkü işlerinden biri oldu ki sayma sayısı çıkmayabilir. O zaman ne yapalım? Bir tam sayı için diyelim. Bir tam sayı için X ve Y'nin çarpımının ne olduğunu sorabilir. O zaman siz ne diyeceksiniz? Bakın X ve Y birer tam sayıysa bu iki kesirde de paydalar nedir arkadaşlar? Tam sayı olmak zorundadır. Ve bu durumda da her ikisi de birim kesirdir. Ve bu iki birim kesirin toplamı bir ise tek seçenek vardır. Sevgili X artı Y artı üç kardeşimizin iki olması, X eksi Y artı beş kardeşimizin iki olmasıdır. Bunları alt alta toplayacak olursanız iki x artı sekiz eşittir dört. iki x eksi sekiz diye geçtiği zaman sayımız eksi dört. Ve x kardeşimiz ne olur buradan? Eksi iki. Peki x eksi iki ise arkadaşlar herhangi bir eşitlikte de yerine koyacak olursam mesela birincisinde bakalım ne olacak? Ee, burası artı iki olacak tabii. Eksi iki artı y artı üçün iki olabilmesi için sol tarafta eksi iki ile üçün toplamı bir. Karşı tarafa atarsam da y kardeşimize kaç çıkacak arkadaşlar? bir çıkacak. E ben size x ile y'nin çarpımını sormuşum. O zaman eksi iki ile birin çarpımı da ne yapacaktır? Eksi iki yapacaktır. Bakın soru bu şekilde gelebilir. Başka nasıl gelebilir arkadaşlar? Onu düşünelim. Mesela e, x'in herhangi bir değeri için ki bu değeri bulabileceğimiz, kolay bir şekilde bulabileceğimiz, bazen de gerçekten şöyle bir miktar düşünerek bulabileceğimiz şeyler sorabilir. Mesela ben bir polinom yazayım. Bu sefer kesirin paydasına. İkinci dereceden bir polinom yazayım. X kare artı iki x eksi bir olsun arkadaşlar. Şimdi dönüp baktım buradaki kardeşimizi iki yapabilecek x değerini düşünerek devamında da tekrar bir tane yazayım. O da yine ikinci dereceden olsun. Çünkü zorlamayalım kendimizi de. Yani anlatmak istediğimiz gözüksün. Eşittir ne olsun? bir olsun. Şimdi bana sorulan soru şu. X bir tam sayı olduğuna göre diyelim. X elemandır. Tam sayı ise tam sayı ise e, o zaman nedir diye sorulsun bana. Bakın arkadaşlar bu da yine iki tane birim kesirin toplamının bir olduğu durum.
Dolayısıyla ben size böyle bir soru soracak olsam siz ne diyeceksiniz? X bir tam sayı olduğuna göre bu iki kardeşimin de paydaları birer tam sayı olmak zorundadır. Tabii ki sıfır da olmayacak ama zaten işlemin sonucu bir çıktığına göre sıfır olmadığı da bellidir. Peki devam edeyim. E peki nasıl olacak bu? Bunun olabileceği tek şekli sevgili x kare artı iki x eksi birin ne olması arkadaşlar? iki olması. Bu durumda sevgili x kare artı iki x eksi üçün sıfır olması. E buradan xx artı üçe eksi bir dersem x kardeşim ya eksi üç ya da x kardeşim kaç çıktı arkadaşlar? bir çıktı. Yani diğerine bakalım. Bunlardan herhangi biri diğerinde de yine e, paydanın iki olmasını sağlıyorsa o zaman ne deriz? İşte x'in o değeri için nedir? Olacak deriz. Bakalım ikinci kez şey alıyorum, paydayı alıyorum. iki x kare artı x eksi bir diyelim arkadaşlar. Bu yine iki olacak. Bakın ne oldu burası? iki x kare artı x eksi üç eşittir sıfır olacak. Burası iki eksi x. Peki şurası da üçe eksi bir olsun arkadaşlar. üç x eksi iki x ortayı verdi. Tamam, kabul. Bu durumda x kardeşim ya eksi üç bölü iki olacak ya da x kardeşim bir olacak. Her ikisinde de bakın dikkat edin. X'in bir değeri için ne oldu? Payda iki oldu. Bu durumda demek ki bizim aradığımız x değeri kaç oldu arkadaşlar? bir oldu. Bir kez daha burayı bir özetleyelim arkadaşlar. Ne yaptık? Dedik ki biz iki tane ya da üç tane olacak biraz sonra, belki dört beş yapacağız. Nedir? E işte birim kesirlerin toplamının bir olduğu durumlarda ne tür bir soru gelebilir? Soru nasıl gelebilir gibi kavramlar üzerine konuşuyoruz. Şimdi e, peki çıplak bir şekilde bir bölü m artı bir bölü n eşittir bir gibi verse bunların birim kesir ya da m ve n'nin adı arkadaşlar doğal sayı, tam sayı gibi durumu için m ve çarpı n'yi sorsalar ne yapardık? İşte m de iki burada, n de iki. Bunları çarp dediler dört. Güzel, bu kolay. Fakat ne yapabiliyorlar demek ki arkadaşlar? Ee, bize işte birim kesirlerle e, farklı tarzda sorular sorabiliyorlar. İşte bunları iki tane örnek verdim. Tabii ki ikinci örneği de başka yerde bulma şansınız yok. O örneği de sizler için ben yazmış olayım. Onun benzerlerini çünkü hazırlayıp koyacağım zaten kanala. Buradan bir kopya çekmiş olursunuz ya da bunu takip eden arkadaşlarımız için bir avantaj olsun. Şimdi arkadaşlar durum buysa eğer benim birim kesrim üç kesirden oluşuyorsa bu sefer, birim kesrim üç kesirden oluşuyorsa bu sefer ben bu üç tane sayıyı nasıl oluşturacağım? Hemen dönüp bakıyorum arkadaşlar. Diyorum ki bunu oluşturmak için burada birinci tekniği konuşalım. Daha sonraki kısımda ikinci, üçüncü teknikleri konuşabiliriz arkadaşlar. Burada ne yapacağımız hakkında biraz konuşalım. Diyelim ki mesela e, üç sayısı nedir? bir artı bir artı bir.
Şimdi biz sevgili üç sayısını üçe bölecek olursak arkadaşlar bir eder. biri üçe bölecek olursak bir bölü üç eder. Burası da bir bölü üç eder. Burası da bir bölü üç eder. Bakın son derece rahat bir adımla ilk e, birim kesirlerin ne olabileceğini bulduk. Ki tabii burada soru sorulurken illa birim kesiri demezler ki demeyeceklerdir. X, Y, Z tam sayıdır. X, Y, Z doğal sayıdır gibi bakın gene tekrarlıyorum. Bu kavramı bu şekilde kullanmaları daha yaygın. Peki o zaman bu ne demek? İşte X üç olur, Y üç olur, Z üç olur diyebiliriz arkadaşlar. Ya da bakın bir altı sayısı yazayım. Sevgili altı sayısını birin, ikinin ve üçün toplamı biçiminde yazabilirim. Burada dikkat ettiğim şey nedir? Öyle bir sayı yazıyorum ki bunun e, e, üç tane sayının toplamı biçiminde yazabiliyorum ve o sayıya da bölündüklerinde hepsi birim kesir kalıyor, görünümü yaratıyorum. Peki o zaman ne yaptım? Bakın bunu altıya böldüm, bunu da altıya böldüm, bunu da altıya böldüm. Bakın hepsi birer birim kesir oluyor arkadaşlar. Neredekiler? Sağ taraftakiler. Bu kardeşim bir bölü altı. Bu kardeşim bir bölü üç. Bu kardeşim nedir? bir bölü iki. Bakın ne oldu? İşte X altı olabilir, Y üç olabilir, Z iki olabilir ya da Y altı, Z üç, X iki olabilir. Değişik alternatifler çıkabilir ama X, Y, Z sayılarının altı, üç, iki gibi sayılar olabileceğini ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Buradan gözlemleyebiliyoruz. Şu üç de çok güzel olmamış. Onu da bir düzeltelim. Peki başka nasıl yapabilirim? İşte onu konuşalım arkadaşlar. Şimdi birinci tekniğimizi şu şekilde ifade edelim. Aslında birinci tekniği şurada anlattık. Üç tane sayının toplamı biçimde yazabileceğim bir şey oluşturup birim kesirleri buradan oluşturabiliriz. Bu bazen görmek için de zor olur. Ee, hemen dönüyorum arkadaşlar. İşte anlatacağımız e, devamındaki tekniğimiz şu olsun. Önce bir kardeşimizin bir önceki kısımdan biliyoruz ki bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı olduğunu biliyoruz. O zaman bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı bir ise bakın bu sevgili bir bölü iki artı bir bölü ikiden herhangi birinin yanına bir ile çarpmak yerine bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamıyla çarpmak yaparsam, çarpım yapacak olursam ne oldu arkadaşlar? bir ile bir bölü ikinin çarpımı onun sonucunu değiştirmeyecektir. Gene bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı ne yapacaktır? bir yapacaktır. Ama biz burada ifadeyi dağıtacak olursak bakın bir bölü iki artı bir bölü ikiyi bir bölü iki ile çarpacak olursam bir bölü dört artı bir bölü ikiyi bir bölü iki ile çarpacak olursam bir bölü dört gibi bir durum oluşur. Bakın gene üç tane birim kesiri toplamının bir olduğu bir durum yaratmış olduk. Burada gene ne yaptı arkadaşlar? X iki olabilir, Y dört olabilir, Z dört olabilir. Yani burada peki adam nasıl sorabilir? İşte der ki kaç tane X, Y, Z üçlüsü oluşturulabilir? Ya da arkadaşlar X artı Y artı Z toplamı maksimum ne olabilir gibi nedir? Değişik sorular sorabilir. Peki üçlü değil de bir kalem daha ilerletelim. Dörtlüsünü nasıl hazırlayabiliriz? Onu bir gözlemleyelim arkadaşlar. Hemen onu bir görelim. Fakat yeni bir teknik burada koymayalım. Çünkü e, beşlisine kadar da arkadaşlar ne yapsın? E, arkadaşlarımızın hepsi takip etsin. Aslında kazandırmaya çalıştığımız teknikleri görsün. Çünkü kanalda bol bol bu kısımları kullanacağımız ya da görünümleri bu soru olan ve bu sorunun mantığından yararlanarak çözülecek sorular koyacağım. Onlar da sorun yaşamasınlar. Şimdi nedir arkadaşlar? Burada dört tane birim kesirin toplamının bir olduğu verilmiş. Gene bizim sevgili A'mız, B'miz, C'miz, D'miz aslında birer nedir? Tam sayıdır. Ee, ama nasıl tam sayı? Pozitif tam sayı ya da doğal sayı ya da sayma sayısı diyebiliriz. Şimdi bunu bu şekilde ifade edebildiğimize göre ifademizin devamında nasıl yapacağız, dolaşacağız? Gene bu sefer dört tane kesir olduğuna göre sevgili dört kardeşimizi ne yapabiliriz arkadaşlar? Ee, bir artı, bir artı, bir artı, bir yazdıktan sonra her tarafı dörde bölerek yeniden bir düzenleme yapabiliriz. Yani bir eşittir bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört olabilir. Bakın bu bir tanesi. E bir başka bir tane yazayım. Bir önceki sayfada kullandığımız tekniği kullanarak yazalım tabii ki. Nasıl yazacağım? Dikkat edin. Sevgili e, bir sayısını arkadaşlar ben bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı biçimde yazacağım gene. E peki şimdi bu bir bölü iki kesirlerinden birini gene bir ile çarpacağım. Ama bakın o çarptığım biri nasıl yazıyordum? Daha açık gözüksün diye hemen göstereyim. üç tane terimi toplamı olabilecek şekilde yazacağım. Ki bunu birinci sayfada bol miktarda gördük. Mesela nedir? Ee, bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü dört yazabilirim. Buranın toplamı bir eder. Ya da bakın ya da diyelim. İşte bir bölü iki artı bir bölü iki diye yazmıştık bizim biri. Ee, sevgili bir bölü iki kardeşimiz, yani ikincisini şu şekilde de yazabilirim. bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü altı diye de yazabilirim. Bakın her iki durumda da e, bir sayısı bir bölü iki artı, bakın dağılma özelliğini kullanıyorum, bir bölü dört artı bir bölü sekiz artı bir bölü sekiz şeklinde yazılabilir. Ya da e, nedir? Diğerine bakalım arkadaşlar. Onda da bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü altı artı bir bölü on iki şeklinde yazılabilir. Yani elimizde birçok seçenek var arkadaşlar. Seçeneklerimizi neye göre? Sorunun şekli ve şemasına göre değerlendireceğiz. Şimdi birincisine dönüp baktığım zaman arkadaşlar birbirine aynı olan birim kesirler var. Eğer e, A'nın, B'nin, C'nin, D'nin birbirinden farklı olduğu vurgusu yoksa Demek ki bu kardeşlerimizden herhangi biri iki, herhangi biri dört, diğerleri de sekiz olacaktır. Hangilerinin hangisi olduğunu bilmiyoruz. Tabii ki burada tekrarlı permütasyonu kullanarak e, A, B, C, D dörtlüsü kaç tane oluşturabiliriz, bulabiliriz. Peki eğer A'nın, B'nin, C'nin, D'nin birbirinden farklı olması gibi bir kavram istiyorsa size vermiş olduğum ikinci örnekteki gibi ne yapabiliriz arkadaşlar? Ee, bir sayı topluluğu, yani birim kesirler topluluğunu oluşturup bunları bire eşitleyebiliriz. Demek ki e, şu ana kadar olan kısımda nedir? İki tane aslında teknik kullanıyoruz. Şu ana kadar olan kısımda bir tane teknik daha öğreteceğim. Onu beşincisini öğretmeyi düşünüyorum. Bunları da kullanabilir miydik? Evet, ama sonuna kadar takip edelim arkadaşlar. Şimdi bakın, birincisi dikkat edin. E, dörtlü yazmak istiyorsam dört tane birin, üçlü yazmak istiyorsam üç tane birin, ikili yazmak istiyorsam iki tane birin toplamını eşitliyorduk. Yani mesela iki tane yazmak istiyorsak bir bölü iki artı bir bölü iki artı bir bölü ikinin bir olduğunu, üç tane yazmak istiyorsak bir bölü üç artı bir bölü üç artı bir bölü üçün bir olduğunu, dört tane yazmak istiyorsak bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dördün nedir arkadaşlar? Bir tane de olacak. bir bölü dört eşittir bir olduğu şeklinde yazabiliyorum. Ya da ben bu sayıları arkadaşlar nasıl yapabiliyorum? Hepsini görünür şekilde e, bir sayının e, nedir arkadaşlar? Bölüm, bölenlerinden bir kısmını toplamı biçiminde yazdığımız zamanki gibi. Mesela buna da iki tane örnek verelim. altı sayısını nasıl yazdık arkadaşlar? bir artı iki artı üç diye yazdık. Nedir? altı eşittir. Bu bir artı iki artı üçün toplamı. Hepsini altıya böldüğümde bu bir. Burası bir bölü iki. Bu kardeşim işte bir bölü üç. Ee, diğer kardeşim pardon birincisi bir bölü altıymış. İkincisi iki bölü altı bir bölü üç eder. Üçüncüsü üç bölü altı bir bölü iki eder. Bakın bir kesrini bir bölü altı, bir bölü üç, bir bölü iki şeklinde yazabilirim. Ya da dörtlü olduğu zaman ne yapabilirim? Ona dikkat edin. Mesela bu sefer on iki kesrini ne yapabilirim arkadaşlar? Yazabilirim. on iki kesrini nasıl yazalım? İşte altının, işte üçün, ikinin ve birin toplamı biçiminde yazarsam, bu sefer hepsini on ikiye böldüğümde işte bir eşittir. altının on ikiye bölümü ne yapar? bir bölü iki. üçün on ikiye bölümü bir bölü dört. ikinin on ikiye bölümü nedir arkadaşlar? bir bölü altı. birin on ikiye bölümü de bir bölü on iki. Bakın bu şekilde de yazabilirim. Peki ikincisi ne arkadaşlar? İkincisi de bakın e, neydi? İşte en basit görünümde yazıp daha sonra o sevgili e, bir bölü ikilerden herhangi birine ya da yukarıdaki bir bölü üçlerden herhangi birinin yerine işte e, çarpımı bir olacak şekilde ifade yazabilirim. Bakın onu da göstereyim. Mesela o bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç kesri vardı.
Bunu eğer dört tane terimin çarpımı biçiminde yazmak istiyorsam, bakın yani yukarıdakini örnek olarak yazmak istiyorsam şu şekilde yapabilirim arkadaşlar. İşte bir bölü üç artı bir bölü üç çok güzel ama şu sonuncu bir bölü üçü bir ile çarpmam lazım. Hangi bir ile? bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı olan bir ile çarpmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar bir bölü üç artı bir bölü üç artı bir bölü üç ile bir bölü ikinin çarpımı bir bölü altı, bir bölü üç ile bir bölü ikinin çarpımı bir bölü altı şeklinde yazabilirim. Bakın gene dört tane birim kesirin toplamının bir olduğu bir durum yaratabilirim. Ya da yukarıdaki şu kısımda verdiğim örnek gibi bir adım atarak o bir bölü ikilerden herhangi birinin e, yerine e, çarpı bir durumuna getireceğim ve üç tane birim kesirin toplamının bir ettiği herhangi bir durum yazarak bir birim kesir e, toplamının yine bir eşit olduğu durum yaratabilirim. Birim kesirlerin toplamının bir eşit olduğu durumu yaratabiliriz. Peki. Şimdi arkadaşlar beş tane olan olsa ya da daha çok da olabilirdi. altı, yedi, sekiz, on. Her seferinde ne yapmam gerekiyor? Artık elimde iki tane teknik var. Onları kullanarak yapabilirim. Peki üçüncü tekniğimizde ondan sonra söyleyelim. Mesela sevgili bir kesrini nasıl yazabiliyorum? Demek ki beş tane birim kesrin toplamı biçiminde yazabiliyorum. Bu birincisi. Şimdi deminki söylediğimiz beş tane sayının toplamı biçiminde yazabilecek miyiz herhangi bir sayıyı? İşte şöyle bir sayım var da beş tane kendisinin bölenlerinden beş tanesinin toplamını eşittir diyerek oturup düşünmek biraz zaman kaybettirici. O zaman ne yapabiliriz? İşte o ikinci tekniğimizi burada şu şekilde kullanabiliriz. İşte önce başlarız. Bir kardeşimiz nedir? İşte bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamı diyebilirim. Sonra bir bölü ikilerden e, birini arkadaşlar bir ile çarparken şu şekilde bir ile çarparım. Yani bir bölü iki artı bir bölü iki ile çarparak bir ile çarpmış olurum. Diğerini ise üç tane bir bölü ikinin çarpımı, pardon üç tane e, birim kesirin toplamının bir olduğu bir durumu yaratarak çarpabilirim. Mesela bu da ne olabilir? İşte bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü altının toplamının olduğu durum olabilir. Ya da yine bir bölü iki e, e, artı bir bölü dört artı bir bölü dört olduğu durum olabilir. Ya da bir bölü üç artı bir bölü üç artı bir bölü üçün topladığım durum olabilir. Bunlardan hangisini tercih ederseniz edin. Bakın bu durumda da yine sevgili bir sayısı burada bir bölü dört artı bir bölü dördüm var. Diğer tarafta bir bölü dört artı bir bölü altı artı bir bölü on ikim var. Bu kardeşlerimin toplamının bir olduğu durum yaratabilirim. Ha, tabii ki koşullara göre hareket etmem gerekiyor. A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin birbirinden farklı olduğu durum da isteyebilir. İşte A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin birbirinden farklı olduğu durumları nasıl oluşturacağım?
Bu güzel. Ee, yukarıdaki çok da hoşumuza gitti. Birinci e, şekilde kullanabileceğim ifadeyi biliyorum. İkinci teknikle kullanabileceğim ya da oluşturabileceğim birim kesirler toplamını biliyorum. Ama e, peki A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin birbirinden farklı olduğu durum istedi. Huysuzluk burada. O zaman ben ne yapacağım, neler yapacağım ona gelelim arkadaşlar. Bunun için öncelikle şöyle bir adım atacağım. Arkadaşlar, ardışık iki sayının, bakın işte bir bölü iki ile sevgili bir bölü üç kardeşimizin nedir arkadaşlar? Farkının bir bölü altı olduğunu biliyoruz. Ya da bir bölü dört kesri ile bir bölü beş kesrinin farkının ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar? bir bölü yirmi olduğunu biliyoruz. Eğer paydalar benim verdiğim gibi ardışık sayılardan oluşuyorsa bu durumda ben herhangi bir sayı, bakın bir bölü ikiyi dikkat edin, paydanın bir fazla olduğu ve oluşan bu iki paydanın çarpımının toplamı biçiminde şey, çarpımı olacak şekilde bir birim kesir oluşturarak yazabilirim. Mesela atıyorum arkadaşlar, elimde e, bir bölü ne olsun? yedi kesir olsun. bir bölü yedi kesirini ben nasıl yazabilirim arkadaşlar? bir bölü sekiz artı yedi kere sekiz kaçtır arkadaşlar? elli altı. O zaman bir bölü elli altı diye yazabilirim. Peki. O zaman döndüm arkadaşlar. Ne yapabilirim? Buna dikkat edelim şimdi. Biz şöyle bir durum oluşturalım. Bizim e, sevgili birimiz neydi arkadaşlar? bir bölü iki artı bir bölü iki. Şimdi bakın. İkinci bir bölü ikiyi ben şu şekilde yazabilirim. bir bölü iki artı bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü altı biçiminde yazabilirim bunu. Nasıl yazıyordum? Dikkat edin. ikinin bir fazlası üç olduğu için bir bölü üç. iki ile üçün çarpımı altı olduğu için bir bölü altı. Bu yeter mi bana? Yetmedi. Devamında ne yapabilirim arkadaşlar? Sevgili altı sayısını aynı şekilde düzenleyerek yoluma devam edebilirim. bir bölü iki, bir bölü üç. Bakın bir bölü altıyı nasıl yazacağım? bir bölü yedi artı bir bölü kırk iki biçiminde yazabilirim. Şu anda ne oldu? dört payda da birbirinden farklı ama bana beş tane birim kesir lazım. O zaman gene bu kesirlerden herhangi birini. Mesela bir bölü yedi kesirini yeniden düzenleyebilirim. Ya da bu sefer bir bölü üç kesirini de düzenleyebilirim. Bakın arkadaşlar, hem bir bölü üç kesirini düzenlediğim durumu yaratayım, hem de bir bölü yedi kesirini düzenlediğim durumu yazayım, yaratayım. Şimdi bir bölü üç kesri için bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Sevgili bir bölü iki. Bakın bir bölü üçü nasıl yazıyorum? bir bölü dört artı üç ile dördün çarpımı on iki. O zaman bir bölü on iki. Yani bir bölü üç yerine ne yazdım? bir bölü dört artı bir bölü on iki yazdım. Peki devamında bir bölü yedim var artı bir bölü kırk iki. Bakın A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin birbirinden farklı olduğu bir durum bu şekilde yaratabildim.
Bunu yapmak yerine bir bölü yedi kesrine yüklenebilirdim arkadaşlar. Bu durumda da bir bölü yedi kesrini hemen nasıl yapacağız? Bir onu görelim arkadaşlar. Bir dakika, tablette bir sıkıntı çıktı. Hemen bunu bir düzelteyim. Heh. Şimdi arkadaşlar hemen dönüp bakıyorum. Evet. Evet, kalemde bir sıkıntı çıktı. Bir şey dedim. Heh. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, sorun bir kalksın. Hemen şunu bir geçirelim. Tamam. Şimdi şurası bir bölü kırk ikide onu da bir düzeltelim. bir bölü yedi kesrini alıyorum. Şimdi dikkat edin. Sevgili bir bölü iki kesri artı neyim var arkadaşlar elimde? bir bölü üç var. Ha, bir bölü yediyi yeniden yazacağım. Öyle değil mi arkadaşlar? bir bölü yediyi yeniden yazacaksam ne yapıyorum? İşte diyorum ki bir bölü sekiz ile nedir? yedi kere sekiz elli altı. bir bölü elli altının toplamı artı bir bölü kırk iki diyerek ne yapabilirim? Bir düzenleme yapabilirim. Bu durumda da yine A'nın, B'nin, C'nin, D'nin, E'nin birbirinden farklı olduğu birim kesirlerin toplamının bir olduğu durum ne yapabilirim arkadaşlar? Oluşturabilirim. Şimdi arkadaşlar buradaki demek ki kazandırmak istediğimiz üç durumu bir kez daha tartışalım. Bir tanesi işte birim kesirler, direkt birim kesir. üç tane sayı varsa üç tane bir bölü üç kesirinin toplamı. dört tane böyle birim kesir varsa dört tane bir bölü dördün toplamı diyebilirim. Bununla beraber o işte herhangi bir sayının o mesela üç tane şey isteniyorsa üç tane böleninin toplamının kendisini veren bir sayının nedir? Bulunmasıyla sonuca ulaşabilirim. Ee, tabii ki bakın şimdi biz şuradaki ifadede aşağıdaki ifadelerden birinde paydaları eşitleyecek olursam şurada mesela ne yapabilirim arkadaşlar? Paydaların hepsini eşitlediğim zaman karşı taraftaki ifadenin ne olacağını görebiliyordum. İşte o sayı da buradaki beş tane sayıyı oluşturur. Hemen oradan da çözüme geleceğimiz bir durum oluşturabiliriz. Ee, mesela nedir? Ee, ikinin, dördün, on ikinin, yedinin, kırk ikinin katı olan bir şey arayalım. kırk ikinin içerisinde yedi de var, altı da var. Olmayan şey nedir arkadaşlar? Fazladan olan o bir iki yok. O zaman mesela ben seksen dört sayısını düşünecek olursam bakın. Nedir seksen dört sayısı? bir bölü ikiyi ben kırk iki ile genişletirsem kırk iki. İşte ben dördü yirmi bir ile genişletirim. İşte on iki yedi, öbürü yediyi on iki. kırk ikiyi de arkadaşlar iki. Bakın burası seksen dördü verecektir. kırk iki, altmış üç, yetmiş, seksen iki, seksen dört görüyor musunuz? Şimdi ben seksen dördü bölersem işte bu hale gelir. Bu bizim nedir? Arkadaşlar hala birinci durum. İkinci durumumuz neydi arkadaşlar? Biz birim kesirlerden herhangi birini E, kaç tane gerekliyse birim kesir tekrar bir ile çarpacak şekilde düzenleyerek yolumuza devam ederdik. Nasıl oluyordu işte o? bir bölü iki kesre artı bir bölü iki ile başlıyoruz. Şu sevgili bir bölü ikilerden herhangi bir ile çarpacağız ama bu biri nasıl yazabilirim? Tekrar bir bölü iki artı bir bölü iki gibi olan durum. Üçüncü tekniğimiz ise neymiş demek ki arkadaşlar? Ee, en son verdiğimiz herhangi bir birim kesri kendisinden bir büyük paydaya sahip olan kesirle bu iki paydanın çarpımından oluşmuş birim kesirin toplamı biçimde yazarak nedir? Birim kesirler oluşturabiliriz. Böylece birim kesirlerin toplamının bir olduğu durumlar yaratabiliriz ve bunlarla ilgili güzel sorular ya da nedir? Ee, çözümler isteyebiliriz. Umarım bu bölüm sizler için e, nedir? Yararlı olmuştur. Burada bayağı bir ayrıntı konuşmuş olduk. Ee, sizler için sıkıcı olmamasını diliyorum ama ne olursa olsun bir anda bitmesini istedim. Belki bir kısmınızın canı da sıkılmıştır ama yapacak bir şey yok. Ee, diğer beyin fırtınalarında konuşa, e, buluşabilmek için, görüşebilmek için kendinize iyi bakın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın arkadaşlar.